Aksaray tarihiyle alakalı en çok sorulan soru 1933'te Aksaray ceza aldı mı? Halbuki konuyla alakalı defalarca yazdım, anlattım. Son zamanlarda şuna şahit oldum. 1933'teki vilayetlerin ilgasının sebebi ekonomik olarak açıklanıyor. Açıklamamı sanki Aksaray'ın ekonomisi kötü, Niğde'ninki iyi de o yüzden mi bağladılar? Halbuki Niğde Aksaray'dan ekonomik olarak hiçbir zaman iyi olmadı. Bu açıklama doğru değil ya da bir problem var gibi soruluyor bana tekrar. Yanlış anlaşıldığını fark ettim. Biliyorsunuz 1929'da büyük buhran, yani ekonomik kriz dünya genelindeydi ve devletler, hükümetler daha doğrusu tedbir olarak bütçelerini rahatlatmak için pek çok uygulama yaptılar. Türkiye'de de bu hususta adımlar atıldı. Bunlardan birisi de vilayetlerin sayısını azaltarak hükümetin bu hususta bütçeyi daha iyi kontrol edeceğini ya da ekonomik olarak başa çıkabileceğini düşündüler. Böyle bir uygulama sonrasında bazı vilayetler birleştirildi. Sadece Aksaray 1933'te vilayetlikten ilçeye düşmüş olsaydı işte o zaman her türlü şehir efsanesini, ihtimali, teoriyi, nazariyeyi ciddiye alabilirdik. Ama dediğim gibi 1933'teki ilganın sebebi Aksaray'ın herhangi bir şekilde cezalandırılması değildir. Benim bu hususta hiçbir dönemin, hiçbir devlet adamının, hiçbir bürokratın avukatlığı olmamıştır. O yüzden bana Cumhuriyet idarecilerinin avukatlığını yapıyor suçlaması hakikaten abesle iştigaldir. Ben hiçbir dönemin hiçbir liderini, hiçbir yönetim üyelerini savunmadım. Gereksiz yere de eleştirmedim. Tarihe holiganca bakış, tarihe tarafgirlikle bakış marazlı bir bakıştır diyen ben bu eleştirileri asla kabul etmiyorum. Mesele ön yargısız okumaktır. Sadece benim yazdığım kitap değil, konuyla ilgili başka varsa çalışma onlara da bakılsın. Hatta daha doğrusu şudur ki suyun kaynağına gitmek gerekir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin zabıt ceridelerine doğrudan bakabilir. Oradaki konuşmaları okuyabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.